Değerli arkadaşlar, bütün milletimizin başı sağ olsun. Çok acı ve elem dolu günlerden geçiyoruz. Ticaret ve Sanayi Odası olarak Ereğli Konteyner firmasından sahadaki bulunan bütün konteynerleri aldık. Afet bölgesine inşallah yarın sabah itibariyle yetiştirmeyi planlıyoruz. Konteynerlerin içerisine ranzaları, battaniyeleriyle, her şeyle beraber yaşam alanını tam bir şekilde sağlamak için Ereğli iş adamlarımızın sayesiyle ve konteynerlerde Ticaret ve Sanayi Odası'nın kendi imkanlarıyla almış bulunmaktayız. Ee, toplam dört araba yükleyeceğiz konteyner. Yarın öğleye doğru da bir gıda arabamız yola çıkacak. Ereğli Belediyesi ve Kaymakamlık olarak koordineli bir şekilde çalışmaktayız. Ee, bütün iş adamlarımızdan, Ereğli iş camiasından yarınki gıda aracımızla ilgili ne imkanları varsa göndermelerini rica ediyoruz. Bu battaniye olur, yiyecek olur, hijyen malzemeleri olur. Ee, yarın inşallah onu da yola çıkartacağız. Ayrıyeten bugün Ereğli'den kırk elli tane e, tesisatçı arkadaşımız hiltileriyle beraber, jeneratörleriyle beraber bölgeye intikal etti. Kaymakam Bey'den bununla ilgili izinleri aldık. Ee, Ereğli ve Konya bölgesi Hatay'la eşleştirilmiş bir depremdi. De. Ondan dolayı biz bütün yardımlarımızı Hatay bölgesine yapmak zorundayız. Ee, Allah milletimizin başını sağ etsin. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Çiftlik sahibi arkadaşlarımız, iş adamlarımızdan boşta konteynerleri olan varsa bizimle irtibata geçerse jeneratör aynı zamanda onları da yarın ulaştırmak için elimizden gelen yardımı yapacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Başkanım, ben şunu sormak istiyorum. Konteynerlerin içerisinde bir ranzalar ve e, ısıtıcılar var.
Ranzası, ısıtıcısı, battaniyesi, her şey var. Konteynerler zaten ev şeklinde yapılmış. Bunlar yani inşaat konteyner, lavabosu, tuvaleti.
İçerisinde lavabosu var.
Ayrıyeten bir tane seyyar tuvalet var. Konteynerin bir tanesi de böyle. Ee, şu anda e, gıdayla ilgili belediye iki kamyon çıkarttı. Bizim iş camiamız e, gerçekten destek verdik. Yarın tekrar ekmeğiyle beraber, bütün gıdasıyla beraber e, bir araç daha çıkartacağız. Tekrar ifade etmek istiyorum. E, yardım yapmak isteyen bütün Ereğli halkına yarın öğleye kadar e, Ticaret ve Sanayi Odası olur, Ereğli Belediyesi Kültür Merkezi'ndeki toplanma yeri olur. Buraya yardımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol başkanım.
Sağ olun.
Bir resim alın. Sağlı sollu durdurun da. Mahmut abi. Sağlı sollu durun da bir resim alın. İkişer ikişer alın. Yiğit.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.